Karabasan diye bir şey gerçekten var mı? Şimdi birinci konumuz bu.
Hı hı.
İkinci konumuz da şu. Karabasan gerçekten üç harflilerin, işte yok şeytani varlıkların, değişik böyle paranormal bir şeylerin bize saldırısı mı?
Hı hı.
Yoksa bizim beynimizin bize bir oyunu mu?
Karabasan bilimde uyku felci olarak geçiyor.
Hı hı.
Direkt benim alanım değil ama doğal olarak konumla bağlantılı olduğu için. İşte diyor ki göğsüme bir şey oturdu, hareket edemiyorum, nefes alamıyorum diye bir, bir şekilde söylüyor. Bunlar genelde fiziksel rahatsızlıklarla ilgili şeyler çıkıyor. Dolayısıyla bir, birisi sıkıntı rüya, karabasan gördüğü bir evredeyse eğer ve özellikle bu tekrar ediyorsa o zaman ben önce fiziksel olarak mutlaka bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu öneriyorum da danışanlarıma, arkadaşlarıma. İkincisi şu, kişinin eğer niyetiyle ilgili bir sıkıntı varsa, ben çok rastladım buna. Şöyle düşünün, eğer hani kötü bir niyet varsa kötü bir enerji yaymaya başlıyor. Kötü, sıkıntılı bir şey yaymaya başlıyor. Doğal olarak hani günümüzde artık her şey frekansla ilgili. O kötü frekansla bağlantılı olarak da bütün o aşağı frekansların tamamı aslında ona tesir etmeye başlıyor. Hani şey gibi diyelim, çok öfkeli bir şekilde güne başladınız, hep öfkeli insanlarla karşılaşırsınız gibi. Karabasan da aslında bu düzeyde etkili.